Almanca'da ismin halleri, genel bilgiler. bir. Nominatif, yalın hal. Nominatif cümlede özne olan ismi gösterir. Fiili yapan kişi ya da şey, yani kim, ne sorularına cevap veren unsur nominatif halindedir. Bu hal, Almanca'da en temel ve en çok kullanılan hallerden biridir. Nominatif ne zaman kullanılır? Nominatif genellikle şu durumlarda kullanılır. Fiilin öznesi olduğunda, sein, olmak, werden, olmak, dönüşmek, bleiben, kalmak gibi durum belirten fiillerle birlikte hem özne hem de yüklem kısmı nominatif olur. Örnekler.
Der Fußballspieler schoss ein Tor. Der Fußballspieler.
Burada özne konumundadır. Fiili yapan kişidir. Bu yüzden nominatif halindedir.
Er ist ein guter Lehrer.
Sein fiili kullanıldığı için hem özne hem de yüklem kısmı nominatif halindedir.
Brecht ist ein großer Dichter.
Sein fiilinin etkisiyle özne ve yüklem kısmı nominatiftedir.
Dein Freund, wann siehst du ihn wieder?
Dein Freund cümleye hitap olarak girmiştir ve nominatif haldedir. Ihn kısmı ise ileride akuzatif olacak. Ama burada dein Freund özne konumunda düşünülmelidir. iki. Akuzatif, i hali, akuzatif, fiilin doğrudan nesnesini gösterir. Yani fiil tarafından doğrudan etkilenen kişi ya da nesne akuzatif halindedir. Türkçedeki i haliyle benzeşir. Akuzatif ne zaman kullanılır? Fiilin doğrudan etkilediği nesne akuzatif olur. Bazı edatlar sadece akuzatif ister. Bazı zarflarda, özellikle süre, zaman bildiren yapılarda akuzatif kullanılır. Selamlaşma ve kutlama kalıplarında da akuzatif vardır. Örnekler.
Ich kaufe einen kleinen Fernseher. Einen kleinen Fernseher.
Nesnedir. Kimi, neyi alıyorum? Televizyonu.
Sie tat es für ihren Bruder.
Burada kullanılan für edatı daima akuzatif ister.
Für ihren Bruder.
Bu yüzden akuzatif halindedir.
Anita blieb den ganzen Tag zu Hause.
Burada ise süre bildiren zarf
Den ganzen Tag.
nedeniyle isim akuzatif halindedir. Almanca'da zaman zarfı olarak kullanılan süre ifadeleri çoğu zaman akuzatifle kurulur.
Guten Tag, herzlichen Glückwunsch.
Bu kalıplarda aslında tam bir cümle gizlidir.
Ich wünsche dir einen guten Tag. Ich wünsche dir herzlichen Glückwunsch.
üç. Genitiv, in hali. Genitiv, Almanca'da aitlik, sahiplik belirtmek için kullanılır.
Türkçedeki in, ın, un gibi eklerin karşılığıdır. Genitiv ne zaman kullanılır? İki ismi birbirine bağlarken, birinin diğerine ait olduğunu belirtir. Bazı edatlar genitiv gerektirir.
Der Ton des Radios ist furchtbar.
Des Radios radyoya ait olan ses, aitlik bildirir.
Sie lief trotz ihres hohen Alters schnell.
Bu cümledeki gibi trotz edatı her zaman genitiv ister.
Die Farbe der Wand ist schön.
Der Wand duvara ait olan renk. Aitlik bildirir, bu yüzden genitiv.
Während des Urlaubs hat es geregnet. Während.
Edatı her zaman genitiv ister.
Die Seiten des Buches sind beschädigt. Wegen des Lärms konnte ich nicht schlafen.
Wegen edatı her zaman genitiv ister. dört. Dativ, e, d, den hali, dativ, fiilin dolaylı nesnesini gösterir. Eylemden dolaylı olarak etkilenen kişidir. Ayrıca bazı edatlar, fiiller ve sıfatlarla birlikte dativ kullanımı zorunludur. Dativ ne zaman kullanılır? Fiillerin dolaylı nesnesinde, kime, neye, kimde, nerede soruları söz konusu olduğunda. Bazı fiiller, örneğin, helfen, geben, danken, doğrudan dativ alır. Bazı edatlar, örneğin,
Mit, bei, nach, aus, von, zu.
her zaman dativ ister. Bazı sıfatlar ve deyimsel ifadeler de zaruri olarak dativ gerektirir. Örnekler.
Ich gebe dem Hamster sein Futter. Dem Hamster.
Kime veriliyor? Dolaylı nesne dativ.
Sie will ihrem Freund helfen. Helfen.
Fiili sadece dativ alır.
Ihr Freund ihrem Freund. Sie zogen dem Verletzten die Hose aus.
Burada vücut parçası ya da kişiye ait bir eşya dativ olur.
Wir suchten überall nach dem Geld. Nach.
Edatı daima dativ alır. Dem Geld dativ halindedir.
Dieses Gespräch war mir sehr nützlich. Nützlich.
Yararlı, sıfatı dativ gerektirir. Bu konuşma kime faydalıydı? Bana, bu nedenle dativ.